Sevgili hayırseverler, Afrika Çad'da Tebessüm Derneği olarak su kuyusu açılışlarımıza devam ediyoruz. Begüm Çiftçi Su Kuyusu'ndayız. Allah yapandan yaptırandan razı olsun. Burası Ati bölgesine bağlı Şibina köyü. Başkent Encemine'ye dört yüz kilometre uzaklıkta bir köy. Yaklaşık burada beş yüz kişi yaşamakta. Büyük bir köy. Ee, elhamdülillah bizler sizlerin sayesinde buralara ulaştık ve bu su kuyumuzu açtık. Peki burada insanlar nasıl yaşıyor, nasıl geçiniyor? Darıya benzeyen bir bitki yetiştiriyorlar. Yılın belli, belli aylarında stokluyorlar. Bunun bir kısmını öğütüp ekmek yapıyorlar. Bir kısmını da lapa, çorba yapıp tüketiyorlar. Peki su kuyusu gelmeden önce ne yapıyor, ne yapıyorlardı? Her gün kilometrelerce yol yürüyüp açık vadi sularından veyahut kendi imkanlarıyla açmış oldukları su kuyularından faydalanıyorlardı. Ancak bu kuyular ise hastalıklı ve bakterili sular. Bu sulardan kaynaklı birçok çocuk ve yaşlı güç yetiremeyip hayatını kaybediyordu. Burası böyle bir coğrafya. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre dünyada iki nokta iki milyar insan temiz su sıkıntısı çekmekte. Buna bağlı olarak her yıl bir milyon insan ise hayatını kaybetmekte. Bu ölümlerin birçoğu bu coğrafyalarda gerçekleşmekteydi. Çünkü buralar Orta Afrika, kurak bir coğrafya. Dolayısıyla burada temiz suya ulaşım çok zor. Akşam vakti köylülerimiz burada hazır, akşam sularını alacaklar. Ee, ve bizler, bizler de onları bekletmeden bir an önce su kuyusuna açmak istiyoruz. Su kuyusu açılışımıza geçmek istiyoruz. Yapandan, yaptırandan, vesile olandan Allah razı olsun. Hiç bilmediğiniz bir coğrafyada, hiç tanımadığınız bu güzel insanlara böylesine bir hizmet verdiğiniz için, kuyu yaptırdığınız için Allah razı olsun. Buradaki insanlar adına sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Siz aslında buraya sadece bir su kuyusu açmadınız. Bu insanlara aynı zamanda umut oldunuz, şifa oldunuz, tebessüm oldunuz. Bu bölge halkı aynı zamanda burada hayvancılıkla da geçiniyor. Hayvancılıkla geçindikleri için bizler de kuyularımızı inşa ederken hem insanların hem de hayvanların istifade edebileceği şekilde inşa ediyoruz ki buradan bütün canlılar faydalansın. Ee, evet, akşam üzeri demiştik. Çok da bekletmeden bir an önce kuyumuzun açılışına geçelim. Tekrardan buradaki insanlar adına çok çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Allah hayırlarınızı kabul eylesin diyorum. Ya Allah. Bismillah.